Merhaba sayın merhaba YouTube. Bu kaldığımız yerden de devam ediyoruz madencilikte. Hatırladığınız kadarı, yani izlediğiniz kadarıyla diamond bulmuştuk. Onları da şimdi aldık.
Çık lan.
Şimdi madenciliğimize devam ediyoruz. Altın da bulduk. İşte şu yukarıda alayım ben onları. Alınmıyor mu?
Bak sakın öleyim deme bak sakın.
Oha. Dur şunları kapatayım da. Lava düştü altın.
<laughs>
Aa.
Keşke kova getirseydik.
Bak burası işte iyi. Fazla bir fazla
Bak dedim ben sana on dördüncü katı oralarda diamond çıkar.
maden var. İşte. Hı hı.
Skeleton, skeleton. Skeleton ve ah.
Nerede nerede yardım edeyim.
Hayır hayır bir şey yok şu anda da dalmadılar da. Altın alsana oğlum.
Aldım onları da. Şu ileride de var.
Bak sakın düşme sakın. Lan! Ne oluyor? Ah, skeleton tam şurada. Kaç la kaç. Kaç kaç. Lan lan!
Lan ne oldu?
Dur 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 skeleton skeleton.
Öldü.
Arkanda da var sanırım sen.
O örümcek o.
Lan! Öleceğim oğlum, sen nerede? Örümcek vardı. <clears throat> Yukarıdan çok.
Vay be, burada bir şey var işte. Örümcek var, dikkat et. Sen, arkanda.
Nerede lan? Vur oğlum, bir arkanda arkanda ne?
Kastı lan. Ha. Şuraya torç koyalım dur.
Beni koru bak. Ha, ilk diamond bulduğumuz bölüm. Kaçıncı bölüm oluyordu bu? yedi mi oluyordu?
Beşinci bölümde almıştık sanırım.
Hayır lan bu. Ha, evet evet beş.
Bu ne lan abi, geldiğimiz yer bura. Geldiğimiz yer yani.
Bakayım. Aynen. Olsun, buradan da geri dönüş varmış.
Tamam o zaman hadi.
Yalnız fena demirimiz var.
Hmm.
Neredesin?
Arkandayım.
Gel. Koru beni.
Lav var altta.
Torç koy. Düştüğün, düştüğün yeri görürüz. Ay. Tam, tam, tam yukarı çık.
Ay kastı.
Çok fena abi. Gel.
Ya of.
Bak burada bir tane daha mağara var. Gir.
Evet.
Gir. Canını doldur, yemek ye.
Dolu ya benimki. Ha. Lav var.
Gel.
Dikkat et.
Biz buradan gelmiştik. Gel. Gel.
Bir dakika kapatalım. Gelmiş miydik buradan?
Evet, buraya gelmiştik. Hani öyle hatırlıyorum.
İyi.
Ay. Dur aşağı atlamayalım, ne olur ne olmaz. Gel bir geri dönelim. Gel şuraya şuraya gel.
O Enderman. Enderman dikkat et.
Bak vurdun mu vurdun mu?
Bakma ona. Hayır hayır. Bakma ona.
Nerede?
Şu şurada şurada bak.
Aynen.
Dikkat et ha.
Creeper da var lan.
Arkanda arkanda arkanda. Zoom.
Tamam.
Aa, diamond var. Önümde diamond var onun.
Hani. Oo. Oo, ne yaptık biz böyle?
Abi la. Coştuk ya.
Her taraf diamond var.
Coştuk coştuk.
Aynen. Göz teması kurma Doğukan. Videodayız şu anda biliyorsun.
Evet.
Batırma.
Ay Allah tövbe. Hadi gidelim ya. Korkuyorum artık. <laughs>
Aynen. Bence biraz, birazdan eve gidelim. Oğlum biz burayı son anda T N T yapıp burayı patlatırız lan. Aha altın. Of çok kötü kastı.
Şu Enderman beni tedirgin ediyor.
Bakma o zaman abi. Yani hiç hiç şey yapma.
on üç tane demir, yedi tane altın.
sekiz tane de ay şey.
Şuradaki su, suyu keseyim mi?
Kes kes.
Tamam. Ama o zaman ben ölürüm. Evet, tamam.
Gel şöyle bir tarafa kaçıralım.
Enderman orada mı hala? Oy.
Evet bakma. Şu suyu kes. Bir dakika dur, çekil ben keseceğim.
Ama yukarı nasıl çıkacağız öyle?
Oha oha hiç bulaşma. Hiç bulaşma. Bir dakika dur, şöyle bir şey yapalım bekle. Şöyle.
Çabuk kaç lan, kaç kaç. Bu tarafa kaç. Su gelmesin. Hah tamam buradasın. Gel abi hadi. Burada bir şey yok. Lava dikkat et. Oğlum biz kaçıncı bölümden diamond bulmaya başladık yani. Gayet iyi.
Bir dakika bekle. Bir dakika. Tamam. Düzeldi.
Helal. Dur şurada altın var, ona gitmeye çalışıyorum.
Acaba bu ne işe yarıyor ama? Nerede? Ya. Bende elli dörtlük var.
Bende bir sürü var.
Ay. İşte.
Bu ne lan böyle?
Oh. Tamam.
Geri döndük lan geldiğimiz yere. Gel. Gel gel.
Dur şuraya bir torç koyayım.
Burada bir şey yok.
Abi şu yukarıya gidecek miyiz?
Aa, aynen orayı unuttuk.
Orası da var. Oy Allah.
Ödüm patladı. Lav sandım.
Torçu söndürdü.
Kapat şurayı ya.
Dur.
Koru beni.
Burada bir yol yok. Şurada var. Abi bu ne ya?
Ne?
Ma- maden iş yeri bulduk resmen.
Neresi lan?
Bir gel de bak. Yukarıya. Odun var hep. Kaç kaç ha. Bak bir yukarıya bak.
Oha. Ah yanıyor pezevenk.
Çıkacak mıyız oraya?
Dur lan dur dur şey var. Skeleton. Koşarak skeletona koşuyoruz. Üç deyince.
Tamam.
Bekle. Yemek ye. Yemek ye.
Geliyor zaten, geliyor.
Yemek ye. Yemek ye.
İyiyim.
Lan lan lan. Hah.
Seni. Ha.
Yemek ye. Kesinlikle canın yemeğini fulle. Kesinlikle.
Zombi kalmadı, iyi tamam orası. E yukarısı lan.
Şunu.
Örümcek. Ay Allah. Oy. Burada. Oha ya. Anca beni buluyorsunuz.
Kürekli zombi. Ay.
Teşekkür ederiz. Aha altın. Geldiğimiz yerden çıktı.
Al. Yukarı çıkacak mıyız?
Lan, lan oğlum ya. Beni niye korumuyorsun lan?
Ha, ne oldu? Görmedim ama. Şimdi video bitiyor. Abone olmayı